Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Örgü günlüğüme hoş geldiniz diyerek videoya başlamak istiyorum. Ben kalem koymak için böyle bir kılıf yaptım. Kitap organizeri de diyebiliriz aslında. Hani adını ne koyacağımı tam emin <laughs> değilim ama o şekilde olsun istiyorum. Şimdi bu benim ajandam, bu yılki ajandam. Tarihsiz bir ajanda. Ben bu ajandaya göre yapmak istedim bu kılıfları. Hemen göstereceğim. İlk önce hangisiyle başladığımı söyleyeyim. İlk önce bu kılıfı yapmıştım. Hemen bunu deneyelim. Bu kılıfı ben deneme amaçlı yapmıştım. Hani bu şekilde açık olsun istedim. Bunda hatalar var. Evet, çünkü ilk deneme olduğu için hatalar var. Ama diğerlerinde hata yok <laughs> bence. Şimdi hemen bunu deneyelim. Şurada bir çıt çıtı var. Böyle. Bu şekilde. Böyle bir kalemleri ajandamla birlikte taşıyabileceğim bir kılıf oldu aslında. Ve de orijinal <laughs> oldu. Hani kimsede yok. Sadece bana özel çünkü örgü olduğu için. Ve de yıkayıp yıkayıp kullanabilirim. Hani makinede yıkasam herhangi bir sıkıntı olmaz buna. Çünkü pamuklayıp kullanıyorum. Tüylenme yapmıyor. Şimdi kalem koyalım buna. Kalemliğimi, böyle bir kalemliğim var kocaman. Hani bunu sürekli bunun yanında taşımak bazen yoruyor arkadaşlar. O gün hangi kalemi kullanacaksam iki tane kalem yeterli geliyor yani. Mesela buradaki kalemlerimden örnek veriyorum. Şu dolma kalemi ben çok seviyorum. Bunu kullanacağım ajandamda. Bir de bir tane fosforlu kalem kullanacağım diyelim ki. İkisini alıyorum. 3 tane kalem sığıyor bu arada. Şu şekilde koyup yanımda taşıyabiliyorum. Bu böyle kapaksızdı. Ben buna kapak yapmamıştım. Şimdi diğerlerine bakmak istiyorum. Bunu çıkaralım. Bu şekilde bir kılıftı. Bu ilk deneme. O yüzden bunda biraz hatalar var açıkçası. Evet. Bu da diğerine benzer. Bunlar bu arada siparişti. Sipariş üzerine ben bunları yaptım. İki tane daha yapacağım. Bir tanesi mor, birazdan göstereceğim. Bir tane daha yapacağım. Onun rengine daha karar vermedim. Böyle bunu da bu şekilde yaptım. Burada çıt çıtı var gördüğünüz gibi. Hemen kitabımıza, defterimize. Kitaba da olur, deftere de olur, fark etmez. Ama genelde ajanda kullandığımız için, yani bilmiyorum kullanıyor musunuz defter falan. Böyle yanınızda kalem taşımak, çantada falan en azından güzel olur. Bu şekilde taktığımızda şurada da bir çıt çıt var bunun, kalemler düşmesin diye. Buraya da yine aynı kalemleri ya da farklı kalemler koyalım bu sefer. Mesela 3 tane kalem sığar demiştim. Şöyle 3 tane kalem aldım. Evet, bu kalemleri seçtim. Bunları koyalım birlikte. Bu arada post-it falan da koyabilirsiniz. Sığar yani her şekilde her şey. Gözlük denedim. Gözlük de oluyor bu arada bunun içine. Böyle.
Gördüğünüz gibi 3 tane kalem sığabiliyor. Yani 2 tane kalem de yetiyor aslında. Hani bilmiyorum kaç tane <laughs> kalem kullanıyorsunuz ama hani bir post-it, bir jel kalem olabilir hani diye düşündüm. Bu da böyle. Böyle görünüyor. İsterseniz şu şekilde de çıkarıp hani böyle yanınızda taşıyabilirsiniz kalemleriniz içinde. Diğerlerini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Hani hepsinin modeli farklı olduğu için. Bununla bu pembe aynı aslında. Burada çıçıt var. Gördüğünüz gibi kapatıyorsunuz rahat rahat. Bu pembe de böyle düz yapmak istedim. Bu biraz daha renkli olduğu için bir tanesini de böyle düz yapmak istedim. Şöyle çıçıtı var. Yine kalem koyuyorsunuz. Yine bu arkada da böyle bir çıçıtı var. Düğme de dikebilirim aslında ama çıçıt daha kolayıma geldi açıkçası. Daha kolay açılıp kapansın istiyorum. Bir de çok kaba olmasın dedim. Düğme ne kadar da olsa kaba görünür. Ama bu gayet şey görünüyor, güzel görünüyor. Bu da bununla aynı modelde. Sadece renkleri farklı. Buraya küçük bir kalp yaptım. Bu da böyleydi. Buraya koyalım. Bir diğer ördüğümde bu modeli biraz daha farklı, daha düz çalıştım. Ve bir tane papatya ekledim bunun burasına. Çıt çıt yaptım. Bu şekilde. Bunun çıt çıtı biraz daha büyük oldu. Hani elimde olanları kullanmak istedim açıkçası. Bu şekilde. Bunu takalım. Böyle. Bu da böyle. Hemen kalemleri koyalım. Gördüğünüz gibi. 3 tane de sığar bu arada. Burada yer var. Ben hani öyle hızlı olsun diye 2 tane koydum. Bu da bu şekildeydi. Benim favorim hepsi. <laughs> Sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda yazın. Şöyle hepsini yan yana koymak isterim. Görünsün diye. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Yani kendim örüyorum bunları. Benim tercihim kapaklı olur bu arada ama kapaksız modelde çalışabilirim. Neden olmasın yani. Bu şekilde. Hepsi böyle. Şunda kalem var, çıkartayım. Boyutunu, genişliğini işte dilerseniz 3 tane kalem sığsın, 4 tane kalem sığsın. Belki daha büyük yapabilirim. Hani bu normal boyutta çalıştığım için bu şekilde oldular. Böyleydi. Böyle hepsini de göstermek istedim açıkçası. Sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda yazın. Yeşil de gayet sade ve tatlı oldu bence. Papatyayla yakıştığını düşünüyorum. Bu şekilde. Bunlar böyleydi. Bir de şimdi ördüğüm bir diğer modeli göstereceğim.
O da mor. Şöyle mor yapıyorum. Bunun aynısı aslında bu. Kapağını da pembe, yani şu kalbi de pembe yapacağım. Bence tatlı olur diye düşündüm. Renkleri bana bıraktığı için Yeşim Hanım, ben de ona göre istediğim renklerde kullandım aslında. Ve ben canlı renkleri seviyorum açıkçası. Böyle işte beyaz da yapabilirim ama beyaz çabuk kirlenir diye düşünüyorum. Sürekli böyle yanımızda elimizi süreceğiz, taşıyacağız falan. Hani sürekli yıkamak gerekecek. Ama en azından bunların renkleri daha böyle hem tatlı hem de kolay kirlenmez diye düşündüğüm için bu renklerde tercih ettim. Mor rengi de çok sevdiğim için bir tane mor eklemek istedim. Bir tane daha yapacağım. O da düz model olacak. Onun rengine karar vermedim henüz. O da bittiği zaman yine size gösteririm diye düşünüyorum. Bunları size göstermek istedim. Hem fikir olsun diye hem de artık bunları örmeye <laughs> başladım. Hani sürekli kendimi geliştirmeye çalışıyorum bir şekilde. Bir de şurada bir tane daha ördüğüm ufak bir saksı var. Onu hemen göstereceğim size. Bu ördüklerim böyleydi arkadaşlar. Bunu bitince yine gösteririm. Bir model daha var. Onu da gösteririm. Bu kendimin. Bunda çok hata var. Siz göremiyorsunuz ama hatalar var. Yani <laughs> ama yine de kullanılır. Böyle isterseniz bu şekilde de örebilirim. Fark etmez yani, sıkıntı yok. Hani burasını bunun gibi yapsam daha kullanışlı olabilir belki. Böyleydi. Diğer o saksıyı da alayım geleyim. Evet, böyle bir model çalıştım. Saksıda çiçek o kadar küçük ki şöyle bakın. Yine bunun da hataları var ama bunu bir kez daha öreceğim. Zaten ilk denemede maalesef ki tutturamıyorum. <laughs> Bazı şeyler yanlış oluyor bir şekilde. Mesela bunu yanlış ördüm. Bunun saksının burası düz olacaktı. Ben onu yanlışlıkla bu şekilde yaptıktan sonra ayakta fazla duramadığını <laughs> fark ettim. Altına yine böyle bir sert bir şey koydum dursun diye ama yine de işe yaramadı. Yani burası düz olması gerekiyor. Yani sizin göremediğiniz hatalar var ama yani mesela telinde birazcık hatalar var. Biraz teli gözüküyor, iyi saramamışım falan. Çiçeğinde bir sıkıntı yok ama bir tık büyük yapacağım çiçeğini. O yüzden tam istediğim çiçek olmadı aslında ama yine de bunu da görün istedim yani. Yani buralarda yokken aslında ben uzun zamandır örgüyle ilgili video çekmiyorum. Yani haftada bir video yüklediğim için örgüler birazcık geçe kaldı. <laughs> O yüzden bunu size göstereyim. Şöyle minik tatlı bir şey. Bu da böyleydi yani buralarda falan hata var. Şöyle de olabilir. İçinde bile hata yaptım yani. <laughs> Bununla bunu birleştirirken hata yaptım ama güzel yapmayı düşünüyorum. Bu arada tırnaklarım hala düzelmedi. Neyse. Vitamin eksikliğim var sanırım. <laughs> Sürekli tırnaklarım kırılıyor. Böyleydi arkadaşlar. Bunu da size göstermek istedim. Bakalım. Güncelleme yaparsam yine eklerim. Yapamazsam da bu ördüklerimi ekledikten sonra tekrar bir video çekerim ve sadece bu kalem kutuları gösterip giderim diye düşünüyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar biraz önce dışarıdaydık. Eve şimdi geldik diyebilirim. Ördüğüm birkaç bir şey var. Onlardan bahsetmek istiyorum <laughs> aslında. Bunu birkaç video öncesinde belki görmüşsünüzdür. Bu saksıyı yapmıştım. Şöyle bir saksı yapmıştım. Böyle de olabiliyor. Şöyle. Bu saksının üstüne ben orkide yapıyorum aslında ama çok zor yapması. Böyle telle falan çok fazla uğraştığım için uzun sürecekti. Bir tane papatya denemek istedim. Papatyayı yapmıştım. Onu göstereyim size böyle. Şöyle bir papatya yapmak istedim. Bu birazcık sade oldu ama yine orkide yaptığım zaman bunu değiştiririm diye düşünüyorum. Şimdilik boş kalmasın. Çünkü orkide çok fazla uzun sürecek büyük ihtimalle. O yüzden şimdilik böyle papatyayla devam edelim <laughs> istiyorum. Bunu da hemen bunun yanına koyalım. Böyle. Şimdi dün kalemliklerden bahsettim. Bir tane daha ördüm. O da mor, zaten göstermiştim. O da şöyle bitti. Bunu yakından göstermeyeceğim artık. Diğerleriyle aynı çünkü. Şöyle. Yine çıt çıtlı. Bir de ben bugün çıt çıt aldım. Aslında o yüzden çarşıya çıktım. Bir tanesi çıt çıt yetmediği için çıt çıt almaya gittim. İki tane kullanıyorum bir tanesinde. O yüzden bir tane şöyle mor vardı. Bir tane şöyle rengarenk vardı. Bir tane pembe. Pembe ile mor aynı modelden. Sadece renkleri farklı. Bir tane yeşil vardı. Yine çıt çıtlı bu da. Böyle. 4 tane oldu bunlar şu şekilde. Bir de kırmızı başladım. Bu şekilde. Bu yeşil var ya, tığım da düşmesin ama bu yeşilden aslında bu da. Papatyası da aynı olacak. Sadece kırmızı yapmak istedim. Ördüklerim şimdilik bu kadardı. Çıçıtları da hemen göstereyim size. Bugün almıştım onları da. Çıçıtı aldım geldim. Şöyle birkaç tane aldım. Boy boy almak istedim. Zaten lazım oluyor. Başka şeylerde de kullanacağım ben. Çanta falan yaparken de çıt çıt kullanırım diye düşünüyorum. Şöyle en küçükleri bu siyah olan. Bu bir büyüğü galiba. Evet. Bununla bu ikisi aynı. Şöyle. Bir de bu var. Bu da birazcık daha büyük. Böyle çeşit çeşit almak istedim. Bunları da aldım. Bakalım. Kullanacağım. Hiç kalmamıştı. O kırmızıya yetmezdi yani. Bir tane kaldı galiba ama o çok büyüktü. Aldıklarım, yaptıklarım şu anlık bu kadar. Bir sonraki güncellemede görüşürüz. Bu kırmızı da bitsin. Hepsini tekrar bir gösteririm ya da sadece kırmızıyı gösteririm. Ya da bunları paketlerken gösteririm. Öyle kapanış videosu yaparız.
Selam arkadaşlar, ben bu güzellikleri ördüm, bitirdim. Size de göstermek istedim. Şöyle takılı bir şekilde göstermek istedim. Bu üçünün aslında modeli aynı, sadece renkleri farklı oldu. Bunlar da bu kırmızıyı galiba görmemiştiniz. Bu şekilde oldu kırmızı ve yeşilde. Şöyle arkalarında yine çıçıt var. Her yere takabilirsiniz yani. Buralarda da çıçıt var. Şu şekilde kalemlerimizi rahatça koyabiliriz.
3 tane kalem alıyor hepsi. Denedim ben. Deftere de takılıyor, kitaba da takılıyor bunlar. Bu şekilde yapmış oldum. Gayet hoşuma gitti benim. Gittiği yere mutluluk götürsün. <laughs> Gerçekten hem de ben böyle model görmüş oldum sipariş üzerine yaptığım için. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Gayet kullanışlı bence. Hani ajandanızda örnek veriyorum. Bir tane ben şey olsun diye çok çok koydum ama bir tane olacak zaten. Böyle bir tane takılı olacak. Ajandanızı gittiğiniz her yere götüreceksiniz ve kalemleriniz de bunun içinde olacak. Zaten böyle büyük de yapabilirim ama bence bu gayet yeterli olur diye düşündüm. Bu şekilde mor, pembe ve renkli hep göstermek istedim son hallerini. Şimdi bunlar paketlenecek. O şekilde de bir gösteririm diye düşünüyorum. Böyleydi.
Paketlemeyi
<laughs> Yapıyorum şu anda. Bunları böyle öncelikle bir paketledim ki ne olur ne olmaz yırtılır falan. O yüzden böyle bir poşete koydum ve bantladım her yerini. Hem de tozlanmasın diye. Sonra buna saracağım. Kutuya koymayacağım çünkü kırılacak bir şey olmadığı için. Böyle bir hediye paketim vardı. Buna saracağım bunları. Sonra yine böyle bir poşetim var. Normalde örgülerim buna sığsaydı eğer bununla da koyabilirdim ama tam sığmıyorlar. O yüzden bunun içine hediyelerimi koyacağım. Ben bu siparişlerin yanında şöyle minik bir Türk kahvesi sticker var arkasında. 3-4 tane sticker koydum ben. Böyle. <laughs> Sonra bir tane hediye olarak böyle bardak altlığı koymak istedim. Severek örmüştüm ben. Hediye amaçlı bunu da yanına ekleyeceğim. Bardak altlığı bu. Ve bir tane de şöyle bir kalem yollamak istedim. Siyah yazan bir jel kalem koymak istedim bu şekilde. Bunlar hediye olarak yanında, bu siparişlerin yanında gidecek. Bakalım, umarım gittiği yere sevgi ve mutluluk götürürler ve çok da beğenilir diye düşünüyorum. Ben hediyesiz bırakmıyorum. Yani hep böyle bir hediye koymak istiyorum açıkçası. Böyle bunların son halini birazdan tekrar gösteririm. Hepsini paketin içine koyduktan sonra <laughs> böyle.